Diyor ki Mesnevi'nin baş tarafında Bişnevez ney çün hikayet mi künet. Ne demek bu? Bişnevez ney çün hikayet mi künet. Dinle neyden çün şikayet etmede diyor. Dinle neyden çün şikayet et. O bildiğin ney var ya, ondan bahsediyor. Ama manayı hakikatte o değil. Ben diyor nay ile konuştum. Kamışlıkta dururdu. Dikkat edilirse, aslanım otur bir yere. Yer verin çocuğa. Dikkat edilirse o kamışlık ekilmez, kendiliğinden çıkar. Kendiliğinden çıkar o kamışlık. Böyle hayda boy boy gider o. Boyuna sallanır durur. Langur lungur langur lungur rüzgar esiyor değil midir? Ha. Peki kargı nereden oldu? Nereden oldu kargı? Cenab-ı Fahri Kainat aleyhissalatu vesselam Efendimiz ashab içerisinde önemle üstünde durduğu, hepsinin önemle durur, yıldızlarımdır diyor. Baştan bir kere daha söyledim size. Neyse, Cenab-ı Hazreti İmam Ali el-Mürteza kerremallahu zatehu Efendimiz'e bir sırrı nebi söyledi. Dedi ki aman dedi bu sende kalsın. Sakın kimseye söyleme. İyi ama hali beşeriyeti var. Allah Resulü onu bilir mi bilmez mi? Bilirdi. Hadisatı da bilir kıyamete kadar ne olacağını da onun için öyle zuhur etti o. Bu sırrı kimse baş üstüne ya Resulallah. Bir şarj deşarj meselesi vardır insanda canım. Bir yere kadar dayandı Hazreti İmam Ali, gitti eline kör bir kuyuya bağırdı. Neydiyse o sırrı nebi. Bağırdı, bir müddet sonra kargı denen şeyin yeşerdiğini gördü o kör kuyudan. Kargı oradan gelmedir. Onun için Mevlevi dergahlarında revaç bulmuştur. Neden? Hazreti insanı temsil eder de ondan. Hazreti insanı temsil eder o. 9 delik var, insanda da 9 delik var. Neyse, Hazreti Mevlana bir benzetme yapıyor. Diyor ki, ben diyor kargılıkta girdim konuştum. Bana dedi ki diyor, İnsanoğlu Allah ile olan miracını namazda secdede tamamlar. Secdesi miracı. Cenab-ı Allah da ne dedi? Bütün kainatı senin emrine verdim. Senin vücudunda her şey miracı tamamlasın için senin emrine verdim. Kurban bayramı geliyor. Zahirde bakarsan bir kafa vücuttan ayrılıyor. Trak. Kurbanı inkar ederse bir adam kafir olur ha. Onu da söyleyeyim. Ayrılıyor. Zahirde görünüş bu. Fakat batında manayı hakikatte kurban hayvanının miracı insan vücuduna giren yemekte. Arz edebildik mi?
Nay dedi ki diyor bana o kamışlık dedi ki ben de insanoğlunun dudağına değmek isterim. Niçin? O ağız ile Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyor. O ağız ile Allahümme salli kopardık. Oldu mu? Hayır olmadı. Ne olacak? Senin içinde lifler var dedi diyor. Lif, lif. Bencillik, enaniyet işte. Bu lifler temizlenecek. Hazırım. Onları da temizledik, boşaldı. Oldu mu? Hayır. Bu yolda yanacaksın dedi. Delik deşik olacaksın. Ondan sonra. Peki ya. Yaktı. Ondan sonra başladı. Her namesi ayrı ayrı deliklerden gayet hoş bir sada kulaklara gelmeye. Niçin geldi? İnsan dudağına değdi. O insan da onun içine bir huuu dedi. Neler çıktı sonra? Öyle değil midir? Hazreti Mevlana öyle tarif ediyor. Biz de naklediyoruz. İtirazı olan Mesnevi'ye itiraz etsin. <clears throat> İnsanoğlunun da bir miracı vardır. Gece yatması kalkması vardır. Bak bir şey daha söyleyeyim de susayım. Müsaade varsa. İki cihan serveri aleyhissalatu vesselam Efendimizin hususiyle üstünde durduğu Zeyd adında bir zat vardı. Zeyd. Allah aşkıyla yananlardan, Resul-i Kibriya aşkıyla tutuşanlardan, Allah Resulü onu müjdelerken dedi ki ya Zeyd, sen Allah aşkıyla yanmışsın, cehennem ateşi sana haya eder yakmaz ki dedi. Eğer yarın huzuru ilahiyede ben cehennem kapısının önüne dikilip de ümmetimi çekmeye uğraştığım zaman, bak bak verdiği kıymete bak, uğraştığım zaman, orada gayret sarf ettiğim zaman olur da Allah'ın emrine karşı gelmiş olursun. Sakın cehennemin önünden filan geçeyim deme ya Zeyd. Sendeki muhabbet ateşi cehennemi söndürür dedi. Ha, işte o Zeyd'e rastladı sokakta. Bak Allah aşkıyla yanmış, yatıp uyuyor. Şahsım için söylüyorum, sizler için değil. Bir söz sordu ona. Dedi ki, Keyfe esbahte ya Zeyd. Keyfe esbahte ya Zeyd. Ne demek o? Keyfe esbahte ya Zeyd. Bugün dedi sabahı kiminle sabahladın? Bak açık Türkçe söylüyoruz. Bugün sabahı kiminle ettin? Allah Resulü bilir dedi. Seni öyle bir hal üzere görüyorum ki ya Zeyd, iyi dinle ya. Seni öyle bir halde görüyorum ki ya Zeyd, dudağında bu Rahman var. Allah dudağına değmişsin sen dedi. Bak Resul-i Kibriya sözü bu.
Hak'ta fani olmak kolay iş değil kardeşim. Hak'ta fani olmak kolay iş. O, baba yiğidin harcı değil o. Yok. Bak kanaat neye denirmiş. O da diyor ki, kamışlıktan beni kopardıkları zaman rüzgarın sallantısına nihayet verdim. Sallanmadım. İstikameti söylüyor işte. Festakim kemâ ümirt ayeti var ya, Peygamberimize teşmil ediyorlar onu. Dün akşam da dinledik. Festakim kemâ ümirt, emrolunduğun gibi istikamet et Habibim diyor. Haşa estağfurullah. Allah Resulü iğri bir yoldaydı da Allah ona doğrul mu dedi yani? Olur mu öyle laf? O festakim kemâ ümirt Peygamberimize vahiydir, vahiy. Bütün Kur'an-ı Kerim olduğu gibi vahyetmiştir. O tebligat-ı Muhammedi bize, Allah Resulüne, Allah nurundan halk ettiği Resulüne iğriydin Habibim doğrul der mi ya?
Demez.
Böyle saçma mana mı olur? Festakim kemâ ümit. E peki Habibim doğru yoldan git, haberin olsun yani, haberin olsun, sonun iyi değil. Haşa estağfurullah. Böyle mana mı olur? Bize o be, bize. Kainata Allah Resulüne değil ki. Ha, vahiy geldi. Bütün Kur'an-ı Kerim vahiy geldi. Kul ya eyyühel kafirune de derken vahyetti Allah. Peygamberimize mi dedi onu? Haşa. Yok kardeşim. Ha, kamışlıktan diyor beni kopardıkları zaman rüzgar sallantısı bitti, istikamet başladı. Ey insanoğlu, sen de nefsani rüzgarlara tutulup da hayda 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 sallanmaktan vazgeç. Ben seni ihdine sıratal müstakimde sabit kadem kılayım diyor Allah. Sabit kadem. Allah demek ki insanoğlunun ayağı sırat-ı müstakimden kayabilir, öyle mi? Kayar ya. Kayar, Allah göstermesin. Bir anlıktır o. Neden? İman nazlı kardeşim. İman nazlı, öyle benim gibi kaba saba bir şey değil ki. İman nazlı, nazlı. O hiç anlamaz. Eğer o rüzgar eser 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 de kalbi insaniye bir donukluk gelirse, rüzgardan değil mi ya? Bir donukluk gelirse, tabirleri böyle, biz de annen naklediyoruz. O kalbi insaniyi, o rüzgardan donan kalp ısırır böyle, hart diye ısırır, iman rahatsız olur. Kaçayım bari der, çıkar dışarıya. Bitti o kadar. Ondan sonra kalıp ne yapar? Yatar, kalkar, hacca gider, zekat verir, kelime-i şehadet çeker, bilmem ne çeker, şöyle ilmi var, böyle sarığı var, öyle konuşur, böyle hıfzı var. Bunların hiçbiri adamı kurtarmaz. İlle iman. İlle iman.